Sıradaki ödülümüz Yılın Fan Teknolojileri İnovasyon ve AR-GE Ödülü ve kazanan Cleanfix ödülü almak üzere Cleanfix Türkiye CEO'su Sayın Helin Koç'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Cleanfix ve Helin Hanım bütün zarafetiyle sahneye geliyorlar. Tebrik ederiz. Merhabalar, nasılsınız? Çok şıksınız. Teşekkürler Helin Hanım. Buyurun.
Merhaba. Öncelikle iyi akşamlar. Değerli katılımcılar, bugün burada uluslararası düzeyde böyle anlamlı bir ödüle layık olmaktan gurur duyuyoruz. Cleanfix fan sistemleri sadece fan değil, aynı zamanda güveni, yeniliği, inovasyonu ve teknolojiyi dünyaya taşımaktadır. İş ve tarım makinelerinin sadece bir parçası değil, aynı zamanda daha güçlü ve daha verimli performanslarla çalışmasını sağlamaktadır. Ben bu ödülü tüm ekibim adına alıyorum. Onların emeği geçerlidir burada.
Biz çok haklısınız.
Harikasınız. Tebrik ediyoruz.
Ekip olmadan hiçbir şey olmaz gerçekten. Çok doğru. Bir fotoğraf alabilir miyiz? Tekrar tebrikler Helin Hanım. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ödül törenlerinin en güzel kısmı, 5. Elmas ödüllerinin en güzel kısmı ne kadar zarif hanımefendiler ve beyefendiler, değil mi? Çok şık geliyorlar buraya.
Evet, bir de podyumumuz çok güzel bence.
Ben de çok mutlu oluyorum.
Sahnemiz çok güzel.
Gerçekten öyle. Gerçekten.